Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yakışıklı oyuncu Akın Akınözü ile güzel oyuncu Ebru Şahin'den yeni fotoğraflar geldi. İşte Akro sevenler için bu videoyu düzenledim arkadaşlar. Umarım videonu beğenirsiniz. Akro fanlarını kanalıma ve videoma davet ediyorum. Arkadaşlar, kanalımda aktif olmanızı rica ediyorum. Aktif olursanız sevinirim. Her gün özenle sizler için yeni haberlerden oluşan videolarımı kanalımda sizlere sunuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, sizlere iyi seyirler diliyorum. Umarım videonu beğenirsiniz. Benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.